Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, hiç yapmadığım bir şey olan Backrooms'tan kaçmayı deneyeceğim. E, ama deneyeceğim. Düştüm. Neden düştüm bilmiyorum. Ve başlıkta gördüğünüz arkadaştan kaçacağız. Şimdi önce hemen bir başlayalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, mesela burası neresi? Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle daha fazla video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve bana oklar buraya gösterin. Bu ne lan? Neyse. Bir tane köpek arkadaş var, ondan kaçacağım. Şimdi benim bildiğim bir şey var. Bir tane bir oda var. Oda gibi yer. Orası lazım. Heh, burası. Aç burayı. Hala açılmıyor. Ve nerede şu an o? Köpek şu an göremiyorum nerede. Hala gelmedi. Ha, burayı nasıl açacağız? Evet arkadaşlar, geldim. Bir şey oldu. Ee, buranın girişini buldum. Bak şurası. Buradan hemen açalım. Ve köpek hala yok abi. Nerede bu köpek ya? Oysa gelmesi gerekiyor. O şu an korkmuyorum var ya. Bir anda çıkacak. Burayı açtık şimdi. Güzel oldu. Tamam da bak bu köpek nerede? Yani bizi öldürmeye çalışan şahıs. Burada bir şeyler yok. Bu arada uzun süre e, video atamadım. Çünkü e, işlerim oldu. Meşguldüm falan. Aynı şeyler. Bir de bir şey diyeceğim. Bu köpek hala çıkmazsa onu sileceğim ve bir daha başlatacağım oyunu. Aha geldi. Ses çıkıyor.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Geliyor. Geldi geldi geldi. Tamam, ben de diyorum sen neredesin? Yavaşlama. Lan. Öleceğim mi vardı?
Orada. Şuradan. Buradan. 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 Kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapat. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı. Aç kapıyı. Kapat kapıyı. Aç kapıyı. Tam buraya gelmiyor şu an. Ben öyle bir ses var ki. Allahu Ekber. Lan nasıl öldü? Oradaymış ya. Dur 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 dur. Tamam, bir kez öldüm. Nerede bu köpek şimdi? Orada bekliyor. Orada kapının önünde beni bekliyormuş. Ben de diyorum o kim? Ne oluyor? Ve evet, düşmanımızı gördünüz. Şu. O yere bir daha gitmem lazım. Orası güvenli bölge çünkü. Orası güzel. Buraya gel. Lan. Aa, yeni yer açtım. Tamam güzel, artık buradan kaçışımız var. Ya küçük bir yerde olsa var. Şimdi o yer nerede? Abi nerede bu ya? O yeri arıyorum şu an. Aha. Tamam, uzun koridor varsa oraya gidiyor demek. Ve karşıma çıkabilir şu an. Çünkü kaç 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 kaç. Koş. Ah be. Oradan kapıyı kapatıp hani anladınız. Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Geliyor. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Aa, geliyor, geliyor, geliyor. Aa! Kaç! Kaç, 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 hızlı aç. Kapıyı aç, kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Abi ya. Ama çok heyecanlanıyor. Kovalıyor peşimde. Bir de hızlı, benden daha çok hızlı. Yani düz böyle hep gitsem beni yakalar. Böyle yan yan gidiyorum ki yakalayamaz. Fenerim de var. Fener güzel ya, fener olsun. Şu an bakıyorum. Bir de o kadar silahın var. Ee, onu köpeği öldür diyorsanız ölmüyor arkadaşlar. Ölümsüz. Onu baştan söyleyeyim.
Daha çok böyle Backrooms'tan kaçma videoları istiyorsanız ee, like atın arkadaşlar. Bakın abone istemiyorum. Like atın yeter. Çünkü e, like beni daha çok memnun ediyor. Ama aboneye de hayır demem tabii ki. O kadar da. Neyse devam edelim. Ee, nerede lan bu yer ya? İlla oranın yaklaşmam lazım. Ona şey, o yeri bulmam lazım ki o, o gelsin diye. Bir nerede bu ya? on saattir koşuyorum şu an. Karakter de yorulmuyor. Yorulma açacaktım da dedim o zaman ölürüz. Hep. Aha bak bu ses geliyorsa. Bir dakika, bu ses geliyorsa yaklaştık demek oluyor o yere. Aha orada. O yer. Ama o da orada. Çabuk çık, çabuk çık. Çabuk çık. Çabuk çık. Çabuk çık. Çabuk. Çabuk. Hızlı çık, hızlı çık. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapat şunu. Aç, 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 aç. Aç. Kardeş aç şunu. Aç. Bunları aç. Bir şey yap. Aç. Heh, aç. Kameralardan izle. Nerede lan bu müziği geliyor? Burada bir kalsın. Kapıyı aç, kapıyı aç. Bir doğru bu kapı açılmıyor. Bunu bir açalım. Gittikçe sesi yükseliyor. Aşağı. Işıkları kapattım yanlışlıkla. Aç. Hepsini gidin, maskeyi ver. Aç. Ben en son burada ölmüştüm. Burada mı? O bu nerede? Kapıyı aç. Dur kapıyı şimdi şu, şuradan açmamız lazım. Bunun nerede olduğunu bilmiyorum şu an. Önüme çıkarsa ölürüz ama. Şimdi. Hayır, bunları aç. Aç. Tamam, kapıyı aç.
Ses yükselmeye başladı bu arada. Bu bence gelmiyor. Bir yerde sıkıştı kaldı. Burayı açalım. Aç kapıyı. Kapat. Bu ne? Bilmiyorum. Tamam, kapatma bunu. Bunu kapatma, biz görelim. Yoksa göremeyiz. Kapıyı aç. Abi bu nerede? Arkadaşlar bu burada sıkışmış. Kaç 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 kaç. Hızlı kaç. Hızlı kaç. Hızlı. Geliyor geliyor geliyor. Gördüm, şuradan geç. Zıplıyor. Aç aç aç. Kapat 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 kapat. Allah, zıplamaya başladı. Ne oluyor? Bunu aç bakayım, görelim. Yanlış şeyi açtık. Orada. Yok hayır, inme inme. Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Kapıyı aç, kapıyı aç. Üf ya. Ama yapacağım oğlum ben bunu. Ben bunu bulacağım. Şimdi dur. Ee, şimdi bu yer ne işe yarıyor bilmiyorum. Bakın burası. Böyle çıkayım buradan. Aa, buradan aslında ben kaçabilirim buradan. Böyle burada bir merdivenli bir yer var. Garip. Aha, bu koridorlar geldiyse.
Aha burada. Kapı açılmıyor. Arkamda arkamda tam arkamda şu an. Ne yapayım lan köpüş? Şuraya atla. Buraya atla. Buraya gel. Kapıyı aç. Kapı açılmıyor ki. Yani farklı. Heh, burada. Aha uçtu lan, bir şey oldu. Aa duvara sıkıştı. Duvara yapıştırdı beni. Bu ne? Ney? Ne dedi o? Ney? Hayır. Kendime yanlışlıkla yeni bir düşman edindim. Bunu silelim. Bir de şöyle oynayalım. E arkadaşlar bir de oyunun ismini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yazanları söylerim. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Zilleri açın ki video attığımda haberdar olursunuz. Bak böyle el bombası var, bu çok güzel. Böyle atabiliyorum. Bu gelsin, atlayacağım üstüne. Atlayacağım değil, atacağım üstüne. Sonra e, size ölmediğini göstereceğim. Çünkü ölmüyor. Çok e, ya aşırı fazla canı var ya da ölümsüz. Aha. Bombayı fırlattı. Bir anda geldi ya.
Bakın bir de şöyle bir silah var. Allahu Ekber, ne oluyor? Böyle plazma topu fırlatıyor. Neyse. Ya bir de şunu at, ya bir de bende böyle roket atar var. Bunu kullanacağım şimdi üstüne doğru. Aa. Bir dakika, burası ne? Oraya bakabilir miyim? Şu yeri bir daha bulmamız lazım. Yoksa aha, gördüm onu. Gördüm, buradan bir şey geçti. Ya ben hayal görüyorum ya da buradan biri geçti harbiden. Nerede bu ya? Aha. Burası nere lan? Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Burada bırakalım. Ee, buradan böyle devam edeceğiz. Oynamaya. Ee, buradan bakalım buradan nereye gidecek falan bakacağım. Köpekten kaçmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kaçmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bu ses ne ya? Ne? Hayır.